Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşegülce Fikirler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup ve de yorumlarınızı bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Kanalı olup da yeni bana gelen abone olan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Yorumlara ben abone oldum, siz de abone olun gibi cümleler kurmazsanız çok sevinirim. Çünkü bu hem size zararı var hem bana zararı var. Videomun içeriği hakkında yorum yazarsanız ben zaten kanal olan arkadaşlara kesinlikle dönüş yapıyorum. Bundan emin olun. Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün örgü birleştirme konusunda bir fikir vereceğim size. Yani bunu belki birçok yerde görmüşsünüzdür ama bir de ben anlatmak istedim. Bir de örgü tığla nasıl kesilir, şişle nasıl kesilir, bunları, bu konular hakkında ufak bir bilgi vermek istedim sizlere. Umarım başarılı olurum. Şimdi böyle iki tane parça ördüm. Bunları nasıl birleştireceğimi göstereceğim size. İğneme farklı renk ip taktım belli olsun diye. Şimdi hadi bakalım başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip ilk ilmeğime takıyorum iğnemi. Benim örgü iğnem olmadığı için büyük iğneyle yapıyorum. Bunun için ters tarafından yapıyorum, ilmekleri yarmamak için. Şimdi ilk ilmeğime taktım. Şimdi karşıya geçiyorum. Karşıda da diğer ilmekten birine taktım ve ikincisine. İkisine birlikte taktım, çektim. Bakın böyle. Çektim ve şimdi buraya geçiyoruz. Burada şuna dikkat edecek, mutlaka ilk ilmekten, hani ilk yaptığımız ilmekten alıp sonra buna geçiyoruz. Yani tek başına buraya geçip bir de buraya geçmeyeceğiz. Mutlaka bir önceki ilmekten de alacağız. Ondan sonra öyle devam edeceğiz. Evet, şimdi çıkarıyorum. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şurada şu ilmeği yaptık. Bu ilmek dönüyor. Dönmemesi için şöyle aldım. Dönmemesine dikkat edeceğiz ve şöyle taktım. Evet, çıkardım. Tekrar bu tarafa geçtim. Yine aynı şekilde. Şöyle üstten alıyorum. Bakın.
Taktım. Umarım görünüyordur. Ben ilmekleri döndürmüşüm takarken. Evet. Şimdi tekrar bakın şöyle takacağız. Yani şuradan değil de buna dikkat edeceğiz. Şuradan takıyorum bakın. Böyle. Buradan taktım ve diğerinden de aldım şişten çektim. Bu şekilde. Şimdi bunu çıkarıyorum şişten. Ayarlayalım. Şimdi henüz belli olmuyor. Biraz ilerleyince belli olacak. Şimdi tekrar buradan aldım ve buradan çıkarıyorum. Böyle. Şimdi tekrar bakın yine buradan alıyoruz. Aldım, diğerinden de taktım ve çıkardım. Tekrar üstten battım ve diğerine de taktım, çektim. Bakın böyle. Şimdi tekrar dediğim gibi buradan değil şuradan. Buradan aldım ve diğerine de taktım, çektim. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın normal şu örgü gibi devam ediyor bu arası. Hiçbir farklılık oluşmuyor. Tekrar batıyorum buradan ve diğerine de iki tane taktım, çektim. Bu şekilde yine aynı şekilde, umarım görünüyordur. Şu katlanıyor. Şuradan bakın, buradan taktım. Tekrar buna da taktım ve çekiyorum. Çıkartıyorum bu şişten. Tekrar buradan bakın şu üstten batıyorum. Şöyle battım ve şiştekine takıyorum. Evet. Aynen. Burayı da öyle devam ediyorum. Bakın yine üstten taktım ve buna taktım.
Bu şekilde. Ben bu konuda bir video çektim yine ama o çok kısa bir videoydu. Yelek yapmıştım. Omuzlarını birleştirdim. Profilime tıklarsanız görürsünüz. Mavi yeleğin omuzlarını orada hem tersi yaptım. Tersler nasıl yapılır, düzler nasıl yapılır? Burmayı birleştirdim. Kesinlikle hiçbir yani örnek kesintiye uğramadan devam etti. Oradan da izleyebilirsiniz. Bakın aynı şekilde battım buraya ve buradan çıkarıyorum. Tekrar buradan batıyorum ve buradan çıkarıyorum. Evet. Tekrar battım. Bu şekilde devam ediyoruz. Biraz uzun göstermek istiyorum. Anlaşılmayan bir yeri olur diye burayı başa kadar yapalım birlikte. Tekrar bakın. Yine aynı yerden taktım. Çıkardım. Böyle. Tekrar şuradan bakın. Buradan taktım ve diğerine de taktım. Çektim. Gördüğünüz gibi hiçbir kesinti olmuyor. Yani farklılık olmuyor örnek şeyde. Düz örgü aynı şekilde devam ediyor. Ayşegülce Fikirler Instagram sayfam, Facebook hep aynı isim ve aynı profilim var. Oralardan iletişime geçebilirsiniz. Siparişlerimi de oradan alıyorum. Bu şekilde. Çekmem istediğiniz bir video olursa, hani bir model olursa bana oralardan gönderebilirsiniz fotoğrafını. Denerim en azından. Yapıp yapamayacağım. Yani %100 yaparım diye bir iddiam yok. Denerim. Yapabilirsem siz de görürsünüz yapıp yapamayacağım. Bakın tekrar battım ve buraya battım. Evet. Şimdi devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğiz. Sonlarına geliyorum zaten. Böyle.
Anlaşıldı sanırım. Ah, çıkardım. Onu çıkarayım derken buradan da çıktı. Evet. Düşürmeden kurtardım ilmeği. Tekrar çok uzamasın diye özellikle kısa bir parça ördüm. Tekrar şuradan taktım. Böyle. Tekrar buradan takıyorum. Sonucu göstereceğim şimdi size nasıl olduğunu. Az çok gördünüz zaten. Tekrar battım ve çıkardım. Evet, şimdi buradan battım. Ay, ilmeklerim çıkacak geriye. Evet. Son ilmekleri yapıyorum. Bitirdim artık. Tekrar buradan battım ve çıkardım. Evet, sonuna geldim. Aha, düşürdüm. İnşallah ilmeği kaçırmadan yakalayacağım. <laughs> Yakaladım. Son ilmeğim düştü. Yakaladım. Evet. Arkadaşlar, şimdi sonuncuyu da yapıyorum. Şimdi arkasını da göstereceğim. Tekrar şuraya da bir tane batalım. Kenarımız düzgün olsun. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın. Düz örgü bildiğiniz birleştirdik. Arkası da bu şekilde. Güzel bir fikir. Siz de denemek isterseniz, yapmak isterseniz diye paylaşmak istedim. Yapan kim düşünmüşse bu fikri, ilk düşünen emeğine sağlık. Ben çok faydasını gördüm. Siz de görürsünüz inşallah. Şimdi ben size bir de örgü şişle kesmeyi ve tığla kesmeyi göstereceğim size. Ben bunu böyle başladım arkadaşlar. Bu ne olacak? Bu sürpriz. Bunu kare öreceğim. Bir dahaki videomda göreceksiniz ne yapacağımı. Şimdi ben size örgü bilmeyenler için anlatacağım. Tığla nasıl kesilir? Ben genelde tığla keserim.
Tığla kesmek bana kolay geliyor. Bakın şöyle kesiyorum. Tığla. Hani örgü bitirdik, örgüyü keseceğiz diyelim. Şöyle kesiyoruz. Bakın bu da son bir bilgi olsun istedim. Şöyle ikisini birlikte alıyorum. Örgü bilmeyenler için. Şöyle. Bu şekilde keseceğiz. Şişle nasıl kesiyoruz? Şişle de şu şekilde ördüm, üzerinden aşırıyorum. Ördüm ve üzerinden aşırıyorum. Şişle kesme işlemimiz de böyle. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Yani örgü yeni öğrenen kişi hanımlar için bir faydası olur düşüncesiyle bunu da paylaşmak istedim. Bu şekilde olacak. Üzerinden aşırıyoruz. Başka bir şeysi yok. Şimdi ben bunu söylediğim gibi bu kare bir parça olacak. Bunu böyle kare öreceğim. Bir başka videomda sürpriz dediğim gibi bunun ne olacağını diğer videomda anlatacağım size. Çocukların çok seveceği, çok kolay, şirin bir oyuncak olacak diyeyim. O kadarını söyleyeyim. İnşallah onu da güzelce anlatırım. Umarım anlatımda memnun kalmışsınızdır. Videolarımı izlerseniz bana destek için çok sevinirim. Eleştirilerinize de açığım. Farklı yani dikiş, örgü dikişleri konusunda, farklı şeyler konusunda da ileride videolarım olacak. İnşallah yakında paylaşacağım sizlerle. Şimdi evet, örgümüz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.